Mağdur olduğunun da farkındayız. Çağrımız hem onlara hem belediye yetkililerindedir. Bu diyalogla çözülebilecek, bir araya gelinerek herkesin onayı alınabilecek bir proje. Bunun farkındayız. Arada birkaç belirsiz nokta var. Bunları belirledikten sonra bölge halkının tamamının buna onay vereceğini bilmenizi isteriz. Lütfen diyalog kanallarını açık tutun. Biz her zaman çağrınızı beklemekteyiz. Teşekkür ederim. Geldiğiniz için bize teşekkür ederim. Bundan sonraki süreçte bizim bu nöbetimiz devam edecek. Eğer ki diyaloglar yolu açılırsa buna da her zaman katkı sağlamaya çalışacağız. Amaç burada bu işi kimseyi mağdur etmeden ilerletebilmek, yapmak. Sizlerin de desteğiyle bunu başaracağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim. Teşkilat başkanlarımız, parti temsilcilerimiz, STK başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle yapmış olduğumuz yardım çağrısına kulak verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Özellikle sabaha kadar bizimle burada nöbet tutan arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Bizler burada yaşanan bir mağduriyetin dikkat çekmesi için sizlerden yardım talep ettik. Teşekkür ederiz. Sonuna kadar yanımızda durdunuz, desteğinizi verdiniz. Bizler buradaki dönüşüm mağduriyetinin bir şekilde giderilmesini talep ediyoruz. Taleplerimizin makul olduğunu ve giderebilecek olduğunu farkındayız. Buradan yetkililere seslenmek istiyoruz. Lütfen bu çağrımıza bir kulak verin. Bizler bu kentsel dönüşüme karşı değil, bunu halk eliyle ve bütün mağduriyetlerin giderilmiş haliyle yapma taraftarıyız. Tokatköy kentsel dönüşüm mağdurları olarak şunun da farkındayız. Mağdur olan sadece bizler değiliz. Bu projeye evet diyen şu an evlerini terk etmiş insanların bizlerden daha çok mağdur olduğunun da farkındayız.